Evet, ilk olarak kutuyla başlamak gerekirse gerçekten oldukça sağlam, kaliteli bir kutu. Simsiyah, kıpkırmızı yazılar. Bu ayrıntılar önemsiz değil. Daha sonra şurada benim en çok merak ettiğim olay şu Game Deck olayı. Bu olay hareketli objeleri odak oluyor. Çok daha netleştiriyor. Çok merak ediyorum. Monitörümüzün tam bir model bölümü de burada sevgili arkadaşlar. Kutumuzun açılışını yapacağız. Kullanmaya başlayacağım. Konsollarım zaten burada görüyorsunuz. Series S'im var, PS5 konsolum var. Performans testlerimizi yapacağız. Kendi imkanlarımla satın aldığım bir monitör. Uzun bir araştırma sonucunda. Tekrardan da dile getirmek gerekirse arkadaşlar, yeni monitör alacak arkadaşlar bunu dikkate alabilirler ama zaten 144 Hz monitörünüz varsa ve PS5 konsolda desteği yoksa o benim HDMI CHİP KEY işinizi çözer. Böyle bir masrafa ihtiyacınız yok. Onu da söyleyeyim. Evet, içerisinden bir adet ayağımız çıkıyor. Oldukça kaliteli. Apağır ve bakın burada açısal olarak bir cetvel var. Ne kadar döndürdüğümüze falan bakıyoruz oradan. Daha sonra bu arada bu monitörün P sürümü de var. Paris. P sürümünün bizimle hiçbir işi yok. Bize K sürümü gerekiyor. P sürümü internette her yerde var. İkinci elde bulabiliyorsunuz. Ama bize K sürümü gerekiyor. Kastamonu. O yüzden buna dikkat edelim. Hakikaten çok kaliteli. Oldukça ağır. Ve tekrar bakın profesyonel monitörlerde olur bu genelde. Burada bir cetvel var. Ne kadar ölçtüğümüzü görmesi için. Yine prof monitörlere koyarlar. Full metal. Buradan tutup kaldırırsınız rahatlıkla. Oldukça kaliteli. Hakikaten iyi. Daha sonra bakalım içinden neler çıkıyor. Bizim ihtiyacımız olan neler çıkıyor. Öyle diyeyim. Çünkü biz bir bilgisayar oyuncusu değiliz. Buradan bir adet güç çıkıyor. Standart. İhtiyacım yok. Yalnız sevgili arkadaşlar burada bir sıkıntı var. Gücümüz Amerikan kafa çıkıyor. Amerikan priz gerekiyor bunun için. Dönüştürücü koymamışlar içerisine. Benim buna ihtiyacım yok çünkü benim bu kablomdan var. Açmayacağım bunu. HDMI artık çıkmıyor biliyorsunuz. Yine içerisinden DVI çıkıyor. HDMI artık bulmak çok zor. Yani artık koymuyorlar. DVI oluyor genelde. Bu bölüm bu şekilde. Kutumu kapatıyorum. Hemen kutumuzu kapatalım. Güzel. Tam bir Benq işi. Tam bir Benq arkadaşlar. Yansımasız, mat bir dış yüzey kaplaması.
Arka tarafına geldiğimiz zaman burada Zowier'ın logosu var. Daha sonra bağlantı protokolleri hakikaten çok geniş. 3 tane HDMI mi olur ya? Evet olur. Display portumuz, HDMI'miz var ve 2.0 bakın sevgili arkadaşlar. 2 tane 2.0, bir tane 1.4, bir tane uzaktan kumanda için kontrol edebilmemiz için bir bölümü var. Arkada joystickle kontrol edebiliyoruz. Hızlıca geçiş çıkış yapabilmek için. Mod 1, Mod 2 geçişlerimizi yapabiliyoruz burada. Açma kapama burada. Hoş bir tasarımı var gerçekten. Hızlıca. Evet, kurulumu oldukça basit. Bu kadar. Güzel şeyler var. Tabii bunları görmek güzel. Bu kadar. Monitörümüzün kurulumu bu kadar. Oldukça basitti. Arkadan görünüşü bu. Şuradan tutup alabiliyorum. Rahatlıkla kaldırabiliyorum. Taşıma noktasında hiçbir sorunumuz yok. Buradan ölçümlememi yapabiliyorum. Ne kadar istersem o kadar yükseltiyorum. Koyduğum zaman da şöyle oldukça şık, efsane bir ayak yapısına sahip. Müthiş bir şekilde döndürebiliyorum. Bakın hiç güç vermeden kendi gücüyle de dönebiliyor. Kolaylıkla şu açılarda döndürüp böyle kullanabiliyorsunuz. Bu tarafa döndürebiliyorsunuz. Böyle alabiliyorsunuz. Ben şimdi monitörümü çalıştıracağım. Bazı testler yapacağım. Ufak tefek incelemelerim olacak. Onları da bu videoya ekliyor olacağım. Evet arkadaşlar, monitörümün kurulumunu gerçekleştirdim. Gerçekten monitörü çok beğendim. PlayStation 5 konsoluma tam uyumlu. 120 Hz desteğim var. Ayrıca BenQ'nun Zowie serisi, yani e-sport oyuncularının kullandığı bir monitör. Turnuvalarda kullanılıyor. En büyük özelliklerinden biri ise Game Dock teknolojisi var. Bu teknoloji sayesinde hareketli sahnelere özel olarak monitör fokus yapıyor. Hareket bulanıklığını o noktalarda daha da aza indirgiyor. Bu sayede çok daha başarılı VS'ler atabiliyorsunuz. Gerçekten çok kaliteli bir hareket kontrol sistemi var. Ayak sabit cetvel sayesinde istediğim yönlere kolaylıkla çevirebiliyorum. E-spor monitörü olduğu için, turnuvalar özel olarak üretildiği için bu gibi ergonomik hareketleri kolaylıkla gerçekleştirebiliyorsun. Monitörümün arka yüzünde incelemek gerekirse oldukça sağlam bir ayak yapısına sahip. Kolaylıkla tutup kaldırabileceğimiz bir metal döküm tutma yeri var. BenQ'nun çok kaliteli bir logo işlemesi var. Tasarım gerçekten bir e-spor monitörü edasında sade ve şık. Gri bir renk var. Siyah bir renk kullanılmamış. Daha önce hiç görmemiştim. Çok güzel duruyor gerçekten. Arka panelde kullanım menüsü var. Joystick analog kullanılmış. Gerçekten oldukça güzel kontrol hissi veriyor. Bu panel sayesinde kolaylıkla kontrol işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz.
Görmüş olduğunuz bölüm direkt güç açma ve kapama tuşu koyulmuş. Bu gerçekten güzel. Standby modda bekletmek için ya da çıkartmak için fişi çekmek zorunda değilsiniz. Tuşa bastığınızda açıp kapanıyor. Analog mekanizması oldukça kolay bir kullanım sağlıyor. Mod 1'de ayarlamış olduğunuz hazır FPS modları arasında geçiş yapıyorsunuz. Atıyorum 3 tane mod ayarlıyorsunuz. Mesela FPS, işte yarış oyunları, spor oyunları. Ona bastığınızda menü çıkıyor. Mod 2'de de giriş portlarını seçebiliyorsunuz. Monitörümüz giriş özellikleri olarak oldukça zengin. 3 tane HDMI, bir tane DisplayPort girişi var. Gerçekten bu noktada çok zengin. DisplayPort 1.4, HDMI 2.0 girişlerine sahip bir monitör. BenQ'nun Zowie serisi 2020 üretimi yeni nesil bir oyuncu monitörü. Ayrıca monitörün yan tarafına konumlandırılmış cetvel sistemde oldukça güzel. Ne kadar yükseklikte oynadığınızı, ideal ayarlarınızı ve açınızı hesaplayabiliyorsunuz. Bu tarz bir bölüm var. Burada jelatinini açmak istediğimiz zaman arkasında daha önce Zowie serilerinde pek karşılaşamayacağınız yeni nesil bir kaplama var. <laughs> Ben yine açmaya kıyamıyorum. Şöyle nasıl desem böyle parlak bir yüzey, gri, tırtıklı ve gerçekten de çok güzel olduğunu, estetik durduğunu düşünüyorum. Gerçekten BenQ genelde klas monitörler yapar, düz monitörler yapar ve bunu hiç bozmadan yeni nesil oyuncu monitörlerinin diğer firma hiç etkilenmeden gerçekten kendi tarzını yansıtacağı bir monitör yaptığını düşünüyorum. Direkt 120 Hz verebiliyor. Benim monitörü tercih etmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi öncelikle FPS oyunları oynamamdı, rekabetçi oyunlar oynamamdı. En hızlı tepki süresini almak istediğim içindi. Ve ikinci seçeneklerden bir tanesi de, nedenlerimden bir tanesi de direkt PS5 konsola uyumlu olması ve yeni nesil bir oyuncu monitörü olması. Ayrıca BenQ'nun sunmuş olduğu özellikler gerçekten e-spor seviyesindeki oyunculara yönelik olduğu için bu avantajlardan da faydalanmak istedim. BenQ'nun kendi içerisinde geliştirmiş olduğu bir takım teknolojiler var ve bu monitörle oynadığınız zaman FPS oyunlarda sizi bir adım öne geçiriyor. Ayrıca monitör TN panel. Şöyle bir algı var. TN panel eski teknoloji, renkleri çok doygun alamayabiliriz. Ya da performansı, görüntü kalitesi kötü olabilir, izleme açıları var. Evet, doğru. Ama BenQ'nun bu serisine bir şans vermeye değer. Gerçekten bu düşüncenizi biraz yıkacak gibi görünüyor. Gerçekten güzel işler yapmışlar. Ben Fortnite, PUBG, R6, Call of Warzone, işte Battlefield, Apex gibi oyunları oynayan birçok kişiye, FPS oyun oynayanlar ve PS5 konsola direkt desteği olmasını isteyenlere bu monitörü tavsiye ediyorum. Monitör gerçekten kaliteli bir monitör. Yalnız monitörümüz 24 inç. Ne yazık ki 27 inç üretilmemiş. Bununla ilgili 27 inçte uyumluluğu PS5 konsola olan modelleri ne yazık ki yok. Bu noktada HDMI CHİP KEY diye bir parça var. Benim kanalımda bu videoyu görebilirsiniz. O parçayı aldığınızda direkt uyumlu hale geliyor. Ayrıca monitörümüzde USB HDMI 2.0 özelliği var. Şu an ben PS5 konsolumu bağlamış durumdayım ve burada HDMI 2.0 özelliğinden 120 Hz alabiliyorum. Biraz sonra size bunu gösteriyor olacağım. HDMI CHİP KEY taktığım zaman bu cihaza, PS5 konsolu taktığım zaman da 2160p'ye upscale edip görmüş olduğunuz bu monitörde yazılımsal olarak yükseltme yaparak 4K'da oynayabiliyoruz arkadaşlar. HDMI CHİP KEY sayesinde. Ben şimdi monitörümü açacağım. Size biraz oynanışta görüntülerini göstereceğim. Ayarlarını göstereceğim. Gerçekten de tavsiye ettiğim bir monitör olduğunu söylemek istiyorum. Onun dışında IPS paneller de var. Güzel monitörler de var. Hem renk hem film izleyenler hem de ilerlemeli oyunlar oynayanlar için onu tavsiye ederim. Hepsinin ortasında. Yalnız tepki süresinde GTG Galatasaray, Trabzon Galatasaray özelliği 1 ms olmasına gerçekten çok dikkat edin. Bu önemli bir özellik. Çünkü bulanıklık ve tepki verme süresinde geri kalmamalı. Bu noktada LG'nin güzel modelleri var. Yalnız bu monitörle onu karşılaştırmayın. Sakın hata yaparsınız. Bu monitör çok hızlı tepki vermek isteyenler, çok atik oynayanlar ve anlık görüntüye milisaniyelik bir sürede yanıt vermek isteyenlerin tercih etmesi gereken bir oyuncu monitörü. Biraz ayarlarına bakalım isterseniz. Biraz size geri görüntü ve renk kalitesi göstereyim. Ama her şeyden önce PS5 konsoldaki 120 Hz desteğini göstermek istiyorum. Evet, şu an ayarlara geleceğim. Ayarlardan ekran ve video giriş yapıyorum. Direkt HDMI üzerinden bağlantısı var. Monitörün dediğim gibi en çok beğendiğim özelliklerden bir tanesi de 3 adet HDMI yuvasının olması. Dolu dolu geliyor. Şu an 1080p 60 Hz'de görmüş olduğunuz gibi. Çözünürlük olarak da maksimum 1080p'ye kadar desteği var. HDMI CHİP KEY'i aldığımızda da 2160p özelliği aktif oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi buradan çıkış yapıyoruz. 120 Hz destekli bir oyuna giriş yapıyoruz. Mesela Fortnite'ı bir açalım. Evet, oyuna giriş yaptığımızda otomatik olarak oyun siyah ekran oluyor ve daha sonra tekrar görüntü geliyor. Şu an 120 Hz modum aktif. PS tuşuna basıp ana ekrana gelip hemen ayarlardan sizlere ekran ve video bölümüne geldiğimde bakın görmüş olduğunuz gibi 120 Hz'e otomatik olarak geldi. PS5 konsolumuzla bu şekilde tam uyumlu olduğunu da sizlere göstermiş durumdayım. Aslında bakın renkler ne kadar canlı ve dinamik. Siz zaten bu modda oynayacaksınız. Çok üst düzey bir oyun deneyimi istiyorsanız bu ayarları yapacaksınız. Ayarlarla ilgili de yakın zamanda güzel bir video çekiyor olacağım. Bu monitörün ayarlarını çünkü özel olarak yapmamız gerekiyor. Tek tek anlatmam lazım. Bu monitöre koyarsam gereğinden fazla uzun bir video olacak. Gerek olduğunu düşünmüyorum. 1080p 120 Hz'de burada görüntüleyebiliyoruz. Ayarlarla ilgili videoyu da kısmetse bu hafta içerisinde paylaşacağım. Dostlar, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bu videomdan bu kadar. Soracağınız sorular varsa çekinmeden yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Ama gerçekten FPS oyuncusuysanız doğru monitör bu. Başka monitörde hiç serüven aramayın. Kendinizi de hiç üzmeyin. Çünkü performanstan çok yakınabilirsiniz. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık diliyorum.